Benzin horror oyunu personel oda. Ben bu oyunu oynamıştım. Personel odasına gideceğiz. Başlamasa tabii. Malzemeleri alacağız. Oyun da uzun sürebilir. Bir dakika arkadaşlar. Ba oyun bug'ı falan girerse e, durduracağım çünkü. Tamam, dondurmaları alak. Ay dondurma demişim. Dondurulmuş tavuk. Ee, <clears throat> oyun efsane korku. Bunu bunun parkur oyununu da oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bu oyunun tamı tamı alt. Bunun yapımcısı çok oyun yaptı, korku oyunu. Yani altı tane. Bu altıncı. Tamam, şimdi suyu almaya gidelim. Yani cipsleri alalım ilk önce. Cips birazcık yakın olduğu için de. Tamam, şuraya koydum. <clears throat> Şuraya koyduk. Hmm. Arkadaşlar, yaratık jumpscare attığı zaman küfür de edebilirim bir an. Çünkü yaratık çok korkunç. Nerede şeker nerede? Bu şeker mi cidden? Çikolata bu. Yani çikolata. Yanlış dedim. Suyu alak ilk önce çünkü su bize çok yakında. Koyduk. Şimdi cips. Ay dergi. Lan nereye gidiyor bu karakter? Cidden kendi yürüdü karakter. Oyunda bug oluyor cidden. Tamam. Arkadaşlar şöyle iki dakika oldu. Bir dakika. Şunun bir şey sonrasını bekliyor. Arkadaşlar diyor ki bak bu personel odasına gitti, bunu aldı. Sonra yaratık çıkıyor. Neyse. Niye al direkt alırız lira. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Çünkü video daha iki, on beş dakikada. Hızlı hızlı. Cam temizlemeler birazcık çok korkunç. Gece en sonunda tüfekle yaratığı öldürmem gerek. Ama o tabii ki de çok zor olacak bulmam. YouTube'dan da izleyeceğim arkadaşlar ölünce. Sonra geri oynayacağım. Geri oynayamam. on beş dakika oldu bile sayılır. Şu biri de temizledim mi bitti. Peki. Şimdi üç dakikada olmuş mu diye bakmaya devam. Bekleyek sormasını bir şey. Evet arkadaşlar. Üçlüyü pompalayayım diyor. Çok. İlk defa buraya. Bir dakika. Aa bu yaratık. Doğru. Neyse.
Hadi sonrasını bekliyorum. Arkadaşlar neyse. Tamam, tuvaleti temizle ama olacak. Arkadaşlar şurası. Bakın arkadaşlar. Kötü. Arkadaşlar müşteri geldi, tamam. Şimdi e, bir dakika arkadaşlar. Koy hadi. Ben utanıyor herhalde. Hadi. Ha, dergiden alıyor ya, doğru. Ben bunu oynadığım için biliyorum. Çok komik demişim. <clears throat> Zor ve korkunç çok. Jumpscare gözükmüyor. Bize herhalde öldürüyor direkt. Jumpscare gözükmüyor. Hadi. Hadi parayı ver. Abi git. Müşteriye ne demek aramak? A M C. Cidden. Müşteri burada arayın diyor, sonra gidiyor. Garip bir şey. Çok çok. Ve bir şey sormasını bekleyek. Neyse kapıyı kapatalım. Herhalde bu müşteriden sonra çöp geliyor. Çöpte bekleyek azıcık. Aha geldi. Bizim şey. Çöpte çok oyalanmam gerek çünkü yaratık çok hızlı arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı. Arkadaşlar. Aha orada. Parayı ben niye şey yapıyor? Cidden. Çöpleri çöp kutusuna götür. Arkadaşlar burada değil. Şu yerde birazcık uzun sürecek. Bir daha gelmeyecek. Çöp atınca. Ama oyun çok kısa arkadaşlar. O oyun direkt bitebilir. Cidden gücü yeniden başlatmakta çok korkuyorum çünkü bir sesler geliyor. Arkadaşlar gücü başlatmakta çok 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 korkuyorum. Çünkü bir daha gelecek diye. Hadi hızlı ol. Hızlı ol. Hadi hızlı başlasın. Evet başla hadi. Niye başlamıyor lan? Hadi yeniden başla. Bekleyek. Videoyu durdurayım. Arkadaşlar bu müşteri dedikten sonra yaratık geliyor. Herhalde ne bileyim işte. Evet. Bir dakika durdurdum. Niye gitmiyor bu?
Dalga geçiyor herhalde. Hadi. Ha, doğru ya. Şöyle. Tamam, ses çıkmıyor. Arabanın arkasına bekleyek. Şimdi bir kapatayım. Arkadaşlar bir dakika. Bekleyin, bir şey yapacağım da. Şimdi spreyi üzerimize alak. Temizleyek. Üçüncü de geliyor. Lan. Bir dakika. Bende de olmuyor. Durdurmam gerek. Hadi. Saat on. Hadi. Tamam. Bir durdurayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu işi bitirdik. Bunun adı sprey mi ya? Oyun sprey diyor. Sprey diyor da temizleyici. Evet, bir müşteri gelecek. O da yaratık olacak. Tabi yüzünü görmeyeceğiz. Yüzünü göreceğiz sadece. Tüfek nerede? Gözükmüyor. Ya da oyun tüfek falan söyledi de nerede olduğunu bilmiyor. Ah, yere şöyle suçları işte tatil arkadaşlar. Bekleyek. Bir dakika kapatayım. Şimdi tamam. Konuşak. Merhaba annem, nasılsın mı? Sanırım iyiyim. Sadece bir soda, sodaya ihtiyacım var derken bu cidden bizim annemiz mi? O da abartıyor da. Bak, bak iyi bakın arkadaşlar. İyi bakın yüzüne. Evet hadi. Ha, müşteri arayacağız. Ne, ne o mu? Hızlıca tüfek neredeyse o aramamız gerek. Tüfek herhalde orada. Olsaydı yaratık. Tüfeği aramamız gerek. Ama o da bu yerde jumpscare atacak biliyorum tabi. Çünkü burada çok, evet, oyun oynuyoruz. Bug'a girdi. Oyundan hemen çıkar. Olamaz. Hayır.
Hayır. Arabaya bir dön. Uf, çok kötü ses geldi. Hayır hayır ya. Neyse hadi bitti bitti.